Sadettin Saran'ı burada ilk daha Fenerbahçe başkan adayı olduğunda sloganını görmüştük. Fenerbahçe'yi yönetmeye geliyorum, Fenerbahçelileri değil diyerek aslında Ali Koç'un ortaya koyduğu performansın ne kadar yanlış olduğunu gösteren bir sloganla yola çıkmıştı. Verdiği sözü yerine getiriyor abi. Fenerbahçelileri yönetmiyor.
Bana güven veriyor. Çok feci şekilde güven veriyor.
Fenerbahçe'yi yönetiyor.
Ben bak muhaliftim. Kesinlikle güven veriyor.
Ayakları yere basarak gidiyor abi. Sonuçlar iyi gitmezse yine taraftarı konsolide etmek için bir takım kavga ortamlarında görür müyüz? Onu bilmiyorum.
Görmez.
Ki
Yöneticilerine de bakıyorum.
Daha hiç kimse konuşmadı.
Profillerde öyle bir profil yok. Profiller içinde de böyle ben kavga edeyim de kendimi parlatayım.
bu
Dur benim de biraz PR'ım olsun tarzı adam da yok aşağıda.
insanları çok yordu çünkü.
Acun yok. Hakan Safi yok değil mi? Böyle o tarz birisi yok.
İbrahim abi bu insanları çok yordu. Yani. Bizi de çok yordu. Medyayı da çok yordu. Taraftarı da çok yordu. Tek taraflı bakmamak lazım. Zaman zaman Galatasaray da bunlara cevap verdi ama Fenerbahçe 10 konuştu, Galatasaray 1 cevap verdi. Ali Koç figürü bir yönetici olsaydı, başkan olsaydı Galatasaray'da da çok acayip şeyler yaşanırdı bu ülkede. Daha büyük gerilimler olurdu. Gerilimin altta kalması Galatasaray cephesi de Dursun Özbek'ten kaynaklandı. Yani daha itidalli davrandı Galatasaray.
Tabii tabii yöneticilerden de öne çıkmak isteyen çok oldu.
O
Konuşmak isteyen.
çok oldu ama yani o Acun Ilıcalı'ya karşı işte Metin Öztürk çıktı filan ama taraftar hiç Galatasaray taraftar bunu beslemedi abi. Biz de burada eleştirdik Metin Öztürk'ü, gereksiz dedik. Taraftar beğenmedi çıkışı. Zaman zaman taraftar da daha üst perdeden beklentileri oldu ama geçtiğimiz yılki futbol iklimindense bu şu anki futbol iklimini 1000 kere tercih ederim, onu söyleyeyim.
Sen deli misin abi ya? Sen ilaç şey bulmuş gibiyiz ya. Ne derler? Altın bulmuş gibiyiz.